Evet arkadaşlar, yeni bir videoda daha birlikteyiz. Ee, normal yatırım tavsiyesi ya da FIFA'daki genel videolarımızın dışında bir duyuru videosu olacak bu. Son zamanlarda bir dört beş gündür video çekemiyordum. Ondan önce de biraz yavaşlamıştı. Normalde her gün ya da iki günde bir video atıyorduk en azından. Şimdi <clears throat> birkaç duyurum olacak. Ee, şimdi bazı sağlık sorunları yaşıyorum. Çok detaylara girmeyeceğim. Ee, bu yüzden de son bir süredir belli bir şeyden uzaklaştık ritmimizden. Yani atamayacak durumdaydım. Ee, şimdi öncelikle önümüzdeki hafta askere gidiyorum. Bir hafta sonra ya. Bu video yayınlandığı bir tarihten şey tarihten sonra önümüzdeki hafta askere gidiyorum. <clears throat> Bir hafta bu şey bir ay boyunca asker şeyde e, FIFA'ya giremeyeceğim. Bir, ama e, çekebil normalde benim planım işte on on beş tane video hazırlayıp iki günde bir ben askerdeyken de videoları önce her zaman gibi kurup sizlere yayınlamaya devam etmekti. Ama bu beklediğim sayıda olmayacak. Ama kesinlikle sizi bir ay boyunca videosuz bırakmayacağım. Haftada bir ya da biraz daha fazla bir miktarda video ile karşınızda olacağım. Ben askerdeyken de videolarım yayınlanmaya devam edecek. E, rutinimize yavaş yavaş döneceğiz. En azından bu bir haftayı çok boş geçirmek istemiyorum. E, Hero paket açılışı var, ikon paket açılışı var. İnanılmaz bir vlog gelecek. Gerçekten inanılmaz bir vlog gelecek. E, bunlar duyurularım içinde. Hani videolar tekrar sıklaşacak bir hafta boyunca. Ondan sonra da belli bir düzende olacak. Bir ay askerde olacağım çünkü. Hesaba gelmek gerekirse kadroyu gösteremiyorum çünkü spoilerlar var bazı ikon ve hero paket açılışlarından. Güzel şeyler ama e, sizleri bekliyor. Sonuç olarak e, onun dışında gördüğünüz gibi üç nokta bir milyonluk bir <clears throat> şeyimiz var. Bu yatırım şey ne olacak? Hesap bomboş mu duracak? Hayır. Çok spesifik bir yatırım görürsem yapacağım gitmeden. <clears throat> Sesim için de kusura bakmayın. E, spesifik bir yatırım görürsem yapacağım gitmeden ama büyük ihtimalle bir yatırımda olmayacağım. E, yeğenim ve moderatörüm Kaan, yeğenim Ege ile moderatörüm Kaan. Onlara emanet hesap. E, onlar maçlarımı oynayacaklar, weekend liglerimi oynayacaklar, yatırımlarımı yapacaklar ve ben döndükten sonra da soracağım. Ve bir YouTube videosunda bunu size özetleyeceğiz. Ne yaptınız abi? İlk weekend lig ne yaptınız? Ödülden iyi bir şey çıktı mı? İkinci weekend lig ne yaptınız? Ödülden bir şey çıktı mı? Hangi yatırımları yaptınız? S B C yaptınız mı? Neler yaptınız? Hepsini not alacaklar benim hesabıma ne yaptığını ve benim hesabımda ben yokken yapılan her şeyin bir özetini ben geldiğimde de yayınlamış olacağız. üç nokta bir milyonda uzun dönemli yatırımlara gideceklerdir büyük ihtimalle. Böyle çok çılgın alsatlar bir iki tane kan yakalarsa yakalar, Ege zaten o riske girmez. Ee, o yüzden büyük ihtimalle böyle fodder alacaklardır dipten sonra da bekleyeceklerdir diye düşünüyorum. Ya da özel kartlara yatırım yapacaklardır. Canlı kartlara yatırım yapacaklardır. Bu sene çok karlılar. <clears throat> Şimdi durum böyle. Son bir kez özetlemek gerekirse bu önümüzdeki bir hafta boyunca videolar gelmeye devam edecek. Ondan sonra askere gideceğim. Ben askerdeyken de size videolar gelmeye devam edecek.
Sağlık durumları yüzünden biraz azaldı. Yayınları zaten tamamen durdurmak zorunda kaldım Twitch'te. Ben döndükten sonra YouTube ve Twitch yayınları da başlayacak. O yüzden sizden bir beş haftalık izin istiyorum canlı yayınlar konusunda. Her şeyi inşallah toparlayıp bütün sorunları çözdükten sonra da eski hızımıza gücümüze döneceğiz. Kanalı ihmal ettiğim falan yok. Bu işe aynı odaklanmaya, aynı hızla devam ediyorum. <clears throat> El verdiği sürece fırsatların ve sağlığın. Ee, sizden de bunun için kusura bakmayın diyorum lütfen. E, duyurularımız bu kadardı. Çok uzatmak istemiyorum videoyu. Çok böyle uzun uzadıya anlatmak istemiyorum. Olacaklardan bahsettim. Neler olacağından bahsettim. Her zamanki video benim. Kanala abone olmayı unutmayın efendim. Ee, diğer videoda görüşmek üzere diyelim. Dediğim gibi <clears throat> güzel videolar gelmeye devam edecek. Askerden dönünce de görüşürüz ama bir sürü video çekip sizlerle birlikte olmaya devam edeceğim gidene kadar ve askerdeyken de. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Diğer videoda görüşmek üzere ve son olarak iyi günler.